DİRİLİŞ ERTUĞRUL'UN OĞUZ ALP'İNİN YENİ PROJESİ ORTAYA ÇIKTI. Ekranların ilgiyle izlenen dizisi Diriliş Ertuğrul'un başarılı oyuncusu Oğuzhan Yarımay şimdi de uluslararası bir projeyle sinema severlerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. TRT1 ekranlarında izleyiciyle buluşan Diriliş Ertuğrul'un oyuncusu Oğuzhan Yarımay uluslararası bir projeyle kariyerini devam ettirecek. Oyunculuk eğitimini Lesa Brighton'da alan Yarımay, Diriliş Ertuğrul'un yanı sıra Türkler Geliyor ve Adaletin Kılıcı gibi önemli projelerde rol alarak beğeni toplamıştı. Performansıyla ilgi toplayan genç sanatçı kamera karşısına geçeceği filmde tabancası ile izleyici karşısına çıkacak. Film için özel olarak dövüş teknikleri dersleri alan Yarımay, aksiyon türündeki yeni filminde uluslararası silah kaçakçılığı yapan geniş bir şebekeyi çökertmek için kurulan özel bir timdeki bir askeri canlandırıyor. Genç sanatçı filmin çekimlerinin İstanbul'un yanı sıra Fas'ta gerçekleştireceğini söylüyor.
Arkadaşlar, Yeni Haber İzle kanalında sizlere son dakika haber içerikleri sunuyorum. Kanalıma abone olur, videomu beğenir, videoma yorum yazarsanız çok sevinirim. Diğer kanalım olan Ali Ardal kanalımı ve videolarımı da değerlendirirseniz çok sevinirim. Ali Ardal kanalımda size her telden güzel videolar yapıyorum.